İslam İşbirliği Teşkilatı ve Arap Ligi, İsrail'in Katar'a saldırısının ardından olağanüstü toplanarak Katar'da ortak zirve düzenledi. Zirve sonunda yayımlanan bildiride "İsrail'e karşı ortak adım atmalıyız" denildi. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Mısır'ın M B C Masr kanalına gündeme ilişkin çarpıcı değerlendirmelerde bulundu. Bakan Fidan, Katar'daki olağanüstü zirvede yapılan görüşmelerde basına yansımayan kararlar alındığını duyurdu.
Doha'daki İslam İşbirliği Teşkilatı ve Arap Ligi Ortak Liderler Zirvesi gerçekten bizim gözümüzde büyük bir dayanışma toplantısıydı esas itibariyle. Burada Katar'a karşı yapılan saldırıya Arap ülkelerinin, İslam ülkelerinin liderlerinin bir araya gelip hep beraber bir dayanışma mesajı vermesi önemliydi. Bu toplantının aslında en önemli kısmı buydu. Biliyorsunuz daha önce Gazze'de devam eden soykırım ve İsrail yayılmacılığı ile alakalı e, İslam İşbirliği Teşkilatı'nda, Arap Ligi toplantılarında, ortak toplantılarında alınmış çok kararlar var iki yıldır ve e, çok tedbirler var ve atılan inanılmaz büyük diplomatik adımlar var. E, fakat son e, saldırı, özellikle e, Katar'a yapılan saldırı ki özellikle arabuluculuk işlemi devam ederken bu tabii e, birçok şeyi değiştirdi. Bence toplantının en önemli e, sonucu İsrail, İsrail biliyorsunuz bizim için her zaman için bölgede Filistin'den dolayı, Filistin topraklarını çaldığı için bir problemdi. Yani iki devletli çözümü hepimiz inanıyoruz. Mısır da bunun taraftarı, Türkiye'de taraftarı, bin dokuz yüz altmış yedi sınırlarına dayalı bir iki devletli çözüm. İsrail'de var olsun, Filistin devleti de var olsun ama İsrail tarafı hiçbir zaman için iki devletli çözümü istemedi. Her zaman için altmış yedi sınırların ötesindeki Filistin topraklarında çalma yönünde bir politika ortaya koydu. Bunu da yaparken güvenlik diye bir bahane ortaya koydu. Fakat şimdi geldiğimiz noktada bu İslam dünyasının son on yıllardır en büyük problemi. Fakat son birkaç yıldır Filistin'de devam eden zulmün yanına İsrail yayılmacılığı da artık resmi olarak tanınmış bir bölge için tehdit haline geldi. Doha'daki toplantı bence özellikle bir saldırı İsrail'in Filistin'e değil başka bir Arap ülkesine saldırı yapması üzerine yapıldığı için bu İsrail'in bölgedeki yayılmacılığının altını çizen, bunu uluslararası toplantılarda artık kayda geçiren ve bölge ülkelerini ve uluslararası toplumu buna karşı bir tutum almaya davet eden bir toplantı oldu. Bence en önemli çıktısı bu. Tabii toplantılarda yapılan zil, deklarasyonlarla liderlerin o toplantı marjında yaptığı görüşmeleri biraz birbirinden ayırmak lazım. Bence burada liderlerin bu yeni gelişme karşısında beraber bir araya gelip konuştukları, mutabık kaldıkları konular metne yansıyan şeylerden çok daha önemli ve fazla diye düşünüyorum.